Merhabalar.
Hoş geldiniz.
İki tane ton balığı alabilir miyim?
Tabii. Beş lira.
Buyurun.
Bak işte burada çöp varken çöp atıyorlar, dışarı atıyorlar. Okullardaki eğitimsizin yetersizliğinden dolayı da gelen, gelen bir şey bu.
Aman tanrım, hemen çöpolisi aramalıyım.
Sebastian nerede kaldın?
Buyurun amirim.
Söyle ona Sebastian.
Çöpleri yere atmamalısın.
Bana ne?
Ben bir poşetim. Plastik poşet. Bana naylon torbada diyorlar, bazen sadece laylonda. Bu benim sonsuza kadar yaşamımın hikayesi. Zamanı gelince bizi böyle alışveriş arabalarına koyuyorlar ve dışarı çıkartıyorlar. Sonunda sıra bana geldi. Başardım. Artık özgürüm. Neymiş, çevreye zararlıymışız. Evet, suları denizleri kirletiyoruz. Balıkların ölmesine neden oluyormuşuz. dört yüz yıl geçse bile doğadan yok olmuyormuşuz. Torbayız biz be. Az mı işinize yararız? Beni uzaklara taşıyacak rüzgarı hissediyorum. Gökyüzü, denizler, türlü türlü balıklar bundan sonra benim artık. Çocuklar, ben geldim çocuklar. Şuraya bak, parti başlamış. Doğada yok olmayan, doğayı kirleten poşetler hepsi toplanmış. Herkes burada. Neyse ki ömrüm çok uzun ve o kadar fazla ki gidecek yolum. Daha ne ülkeler ne diyarlar göreceğim. Ormanları, denizleri, doğayı kirletip hayvanlara zarar vereceğim. Kimse karşımda duramaz. Plastik poşet kullanımı dursun, gelecek yemyeşil olsun. Pes doğrusu, bez doğrusu.
Poşeti yere atmamalıydım. Atmamalıydım o poşeti yere. Benim yüzümden canlılar ölecek. Atmamalıydım. Atmamalıydım.
Bu dostunuz değildir. Bugün var, yarın yok. Bu ise iyi bir dosttur. Her zaman yanınızda.
Merhabalar. Ay.
Yakın çekmeyiniz lütfen.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Güzelliğim meydana geliyor. Görüşürüz. Pompa.
Aman tanrım.
Aman tanrım.